Girişimcilik Vakfı'nın geri verme kültürünü yaymak üzere düzenlediği Giveback Gala'nın bu yıl beşincisi yapıldı. Geceye iş, sanat ve yatırım dünyasından birçok ünlü isim katıldı. Gecenin ilham konuşmacısı ise sanat girişimcisi Refik Anadol oldu. Şimdi bu keyifli anlara gidiyoruz.
Türkiye Girişimcilik Vakfı, Giveback kavramını yaygınlaştırmak ve farkındalığı arttırmak amacıyla Giveback Gala etkinliğinin beşincisini geçtiğimiz hafta düzenledi. Türkiye'nin önde gelen girişimcileri, yatırımcıları, sanat ve iş dünyasının önemli isimleri düzenlenen gecede bir araya geldi. Girişimcilik Vakfı Başkanı Sina Afra, özel geceyle ilgili Alem Plus kameralarına bakın neler söyledi.
Bu bir giveback galası. Biz girişimcilerin, burada çok sayıda girişimci var. Girişimcilerin geldiği toplumlardan, geldiği toplumlara geri vermesi gerektiğine çok inanıyoruz. Onun için tüm hikayelerimiz, e, onur konuğumuz Refik Anadol dahil, nasıl, nereden nereye geldiklerini ve nasıl topluma geri vermek istediklerini anlatacaklar bugün. Artı bir de tabii pandemi sonrası bir get together, yani yine beraber buluşmak hiçbir zaman hiçbir şey şahsi bir dokunuş, sohbet kadar tatlı değil.
Dünyadaki yapay zeka sanatının başlamasına ve gelişmesine katkı sağlayan, mimariyi ve medya sanatlarını yapay zeka ile birleştiren sanat girişimcisi Refik Anadol, galada ilham konuşmacısı olarak yer aldı. Refik Anadol, Alem Plus kameralarına bakın gala ile ilgili neler söyledi.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Girişim Vakfı'nın e, böyle bir anlamlı gecesinde Sina Afra'nın değerli davetiyle burada olmaktan çok mutlu ve onurluyum. Özellikle genç arkadaşlara ilham olan, gerçeklikle karşılaştıran ve hayallerine destek olan bir kurumun parçası olmak benim için çok anlamlı. Ben de benzer yollardan geçen, son on yıldır başıma gelenleri paylaşacağım kısa bir sunum yapmak için aslında buradayım. Hem destek olmak maddi manevi, hem de bir yandan bugünü sanırım hep beraber kutlamak için buradayım.
Ünlü sanat girişimcisi kendi çalışmalarında yapay zekadan nasıl faydalandığını şöyle anlattı.
Teknolojinin bir parçası yapay zeka. Eee, benim için şanslı olan ş- kısmı yedi sene önce Google'ın ilk yabancı, ilk sanatçı programının dahili olarak başlayan bir yolculuğum var. Ama tabii bilgisayarla arası iyi olan, oyunlarla hayal kuran birçok insana eminim bir gün yapay zekanın hayatımızın parçası olacağını öngörebiliyordur. Eee, tabii daha pratik anlamda kullanmaya başladığımızda, işte şu an kullandığımız birçok yazılımın, eee, donanımın içerisinde olması, verdiğimiz kararlara etki, eee, ediyor olması ve tabii ki potansiyel eksikleri ve yanlışları da olmasını bilerek, eee, kullanmamız gereken bir teknoloji olduğunu düşünüyorum. Eee, tabii her alanda olduğu gibi sanatı da tamamen değiştiren, dönüştüren bir güç. Eee, kullanması kolaylaşan, her geçen gün açık kaynaklı kod sayesinde birçok insanın kullanabildiği bir şey haline gelmesi çok mutlu ediyor. Tabii yedi yıllık bir, eee, yolculuk yaklaşık yetmiş yıl gibi hissettiriyor. Çok hızlı gelişen bir alan. Eee, dolayısıyla özellikle genç arkadaşlara, bu alanda hayal kuran insanlar için son derece açık kaynaklı bir destek dünyası da olduğu için eminim, eee, geçen yıla göre bile daha rahat olduğunu düşünüyorum insanların kullanması için. E, heyecanla kullanmaya devam ediyorum işlerimde.
Galaya katılan davetliler geri verme kültürünün önemine vurgu yaptılar ve Giveback Gala ile ilgili Alem Plus kameralarına bakın neler söylediler.
Etkinliğin aslında düzenli müdavimlerinden sayılırım. Ee, pandemiden dolayı engel olan dönemler haricindeki olan etkinliklere son dönemlerde elimden geldiğince katılmaya çalıştım. Ee, hem emek olarak, e, hem gönül olarak, hem de e, iş hayatında içinde olduğum yerlerde fiziken desteklemeye çalıştım. Ee, her zaman da destekleyeceğim.
Girişimcilik Vakfı Galası müthiş bir etkinlik aslında. Bütün ekosistemi bir araya getiriyor. O yüzden hem uzun süredir göremediğimiz insanları görme fırsatı sağlamış oluyoruz hem de güzel bir networking fırsatı. Ee, o yüzden çok heyecanlıyım. Bugün bu etkinlik için yurt dışından geldim aslında. Biraz yorgunum ama heyecan onu e, ekarte ediyor diyelim.
Yurt dışında çok gittim bu tarz etkinliklere. Türkiye'de teknoloji sektöründeyim ve beş senedir de takip ediyorum etkinliği. E, Türkiye'de bunların olması ve artması herkes için, ekosistem için çok çok keyifli. E, ayrıca bu sene sanatla da, dijital sanatla daha çok bir araya gelmesi e, bence etkinliği daha eğlenceli ve daha görsel bir hale getirmiş.
Esasında Türkiye'de eksik olan bir kültür var. Yani kazandığınızı geri vermek. O kültürü hayata geçirdiği için çok değerli bir etkinlik. Aynı zamanda gençler odaklı ve Türkiye için gençler çok kritik biliyorsunuz. O yüzden iki kavramı bir arada tuttuğu için çok beğendiğim bir etkinlik.
Giveback e, bunu yaptığı her yıl hepimizi çok değerli insanları bir araya getiriyor. Biz de burada olmaktan çok mutlu oluyoruz. Zaten arkasındaki amaç e, o giveback e, kültürü. Umarım Türkiye'de daha fazla bu etkinliklerden olur ve bizler de mümkün olduğu kadar işte cemiyet hayatındaki insanlar, sosyal hayattaki insanlar e, bu ülkeden, bu topraklardan aldıklarımızın daha fazlasını bu topraklara ve bu toprakta yaşayan insanlara geri verme fırsatı buluruz.